Arkadaşlar pazartesi saat 8'de kuzenime gidiyorum. Yine ben saat 8'de kuzenime gidiyorum. Orada götüreceğim şeyleri göstereceğim. Kıyafet ve takı. Bu kolye, bu lip balm. Süreyim nasıl gözüktüğünü görün. Böyle gözüküyor. Ojelere geçiyoruz. Bu, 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 bu ve bu güzel sıcakta açık mavi, soğukta lila olan ojem, ojem, ojem. Evet, şimdi bir tane bakım aleti gibi bir şeyim vardı. Kıyafetleri geçmeden önce onu göstereyim bunları yani. 60 saniyede olmayacak herhalde. Bu ikisi. Bakın böyle. Evet, kıyafetlere geçtik. Kıyafetlere geçtik. Kıyafetlere geçtik. Şapka. Bu. Bu. Bu.
Ben aslında yoğum. Bence sen ruh hastasısın.
Bu. Bu pijama üstü. Bu göbeği açık bluz ve siyah da göbeği açık bluzdu. Onun altı.
Bir.